Selam arkadaşlar, merhaba. Bakın bu ekiple birlikte Evidea turu yapacağız şimdi. Bu ditip çocuğumuz da var. Beni özlediniz biliyorum. İkiye turumuzu yaptık. Şimdi çok talep oldu. Biliyorum sizden. Evidea'yı da çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Ay, bu Evidea'yı ben bayağı seviyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle güzel güzel mutfak ürünleri var. Bakın. Şöyle göstereyim. Bizim bugünkü amacımız banyo seti almak arkadaşlar. Şöyle düz tabaklar da var bu arada. Ne kadarmış? 89 TL'ymiş. Aa bakın. Bu aralar çok popüler olan limon. Limon tabağı 239 TL. Güzel. Güzel. Bir alana bir daha hediye ediyor bakın. Tavsiye ederim. Şöyle menü var. Benim daha çok ilgi alanıma gidiyoruz şimdi. Ne oldu aşkım?
Şey,
Gördünüz mü banyo seti?
kapıya gelmedim ya.
He?
Onu
Ondan bahsetmediniz ki videoda daha.
Ya dur onu söyleme, sus.
Keser keser.
Orası gizli. Aynen o sürprizimiz var arkadaşlar. Durun bir dakika, banyo setleri nerede? Aa şurada galiba bak. Banyo seti alacağız.
Ben IKEA vlogunda bir tane halı beğendim. Üzerinde araba yolu olan var ya çocuk için.
Ha evet çocuk.
Onu Poyraz'a alacağım.
Valla bak faydası olmuş değil mi? Ya işte bu benim ya, süper. Bir dakika arkadaşlar, şöyle çekeyim size. Saklama gereçleri. Evet. Şöyle kaplar var. Buzdolabı kapları. Ben banyo seti arıyorum. Bakayım. Şöyle bir şey varmış. Ama bunu istemiyorum ya. Direkt set olarak var mı bir şey? Yoksa ayrı ayrı mı alsak acaba? Bakalım, bakalım. Gelin bakalım. Hep birlikte gezelim. Ay. Burada halılar var şöyle. Biz aslında halı da bakıyoruz da. Ama bize böyle makineye atacak bir halı istiyoruz. Malum bebeğimiz var. Şöyle halılar var arkadaşlar. Bakalım kocam beyler nerede? Ha, şuradalarmış.
Burada böyle mutfak şeyleri. Heh, paspaslar var burada. Beğendiniz mi bir şey?
Oyun oynuyoruz. Sence Figen hangisini beğenir diye.
Şu sarılı bir şey gördüm burada.
Beğenir mi? Figen kesin bunu beğenir ya.
Ama bu yok, o kadar beğenmedim. Bakayım. Aa bu. Ha, bunlar bir şey ya, böyle fazla yünlü gibi geldi bana. Biraz daha böyle şey. Ha bak bu tarz bir şey. Çok günlü olmasın yani, değil mi?
Şu beyazı nasıl?
Bakayım. Beyazı güzelmiş de aşkım. Beyaz biraz <laughs> iddialı bir seçenek.
Biraz evet,
Biz o kadar titiz değiliz.
Onların şeylerini falan beğenmedim ya.
Böyle daha renkli bir şey yok mu ya?
Beyaz, beyaz.
Mavi.
Farklı rengi yok galiba o.
Bu da bu kadar.
Ben de beğenmedim ya. Daha güzel oluyor paspaslar aslında da. Evet ya, bunları beğenmedik. Şurada var mı? Burada havlular var bayağı. Bizim havlular çeyizimden kalan dantelli havlular arkadaşlar. Hala onları kullanıyorum. Banyo seti gördünüz mü?
Yok onu çekiyor. Yok onu çekiyor.
<laughs> Bakalım neler varmış. Burada böyle nevresim takımları var. Ne kadarmış nevresim takımları? 1189 lira. Aslında nevresim takımı falan da alsak güzel olur da. Onlar da daha ileride artık. Bakalım. Mesela bir lastikli çarşaf 559 TL. Bunları fikir olması açısından size çekiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradan geri şöyle dönelim. Şöyle. Ha, burada dekorasyon ürünleri varmış. Bakın. Bu da ben. Nasılım? Ablanız star. Evet, aslında böyle tablo falan da almak istiyoruz. Aa, şu tablo da güzelmiş. Bunu ben çizerim bu arada. Aa, bunu aynısını yapayım ben ya. Şöyle bir şey var. Ay bunlar aynı benim yaptığım resimler arkadaşlar. Ben bunları yapabiliyorum. Bakın.
Şöyle ütü masaları var. Şöyle bakalım, sepetler falan var. 519 TL'ymiş. Şu tarz. Evidea Ikea'ya göre daha böyle uygun olan bir yer. Ben seviyorum aslında. Güzel şeyler olabiliyor. Hani böyle daha uygun. Çok pahalı olmayan. Mesela ben bunlardan almıştım. Bayağı işe yarıyor. 99 TL'ymiş ama ben internetten almıştım gerçi. Buradan almadım. Burada böyle paspaslar var bakın. Güzel paspaslar varmış. Ne kadarmış mesela? 549 TL. Şöyle askılıklar var. 299. Yani burada eve işine yarayacak her türlü şey var. Burada bakın lambalar. Aa, burada kimleri gördüm? Sizi yakaladım. Evet, bulabildiniz mi güzel bir şey? Beğendiniz mi?
Bulamadım.
Bulamadım.
Banyo seti buldunuz mu? Ben bulamadım banyo. Furkan Bey, ne düşünüyorsunuz Evidea hakkında? Evidea mı Ikea mı?
2.
Siz Ikea'cısınız.
Bu kullanması mı?
Burada güzel.
Ha?
Burada güzel.
Hı?
Aa, biz şuradan almıştık. Avizelerimizi şuradan almıştık geçen yıl bakın.
Bir tanesini de Gökhan getirmişti.
Aa evet.
Evet.
Flamingo Market'ten önemli bir hediyeydi bizim için. Teşekkür ederiz. Gökhan Bey, sizce Evidea mı Ikea mı?
Ikea.
Ikea'yı, siz Ikea'cısınız.
Ama pahalanmış.
Pahalanmış tabii ki.
Evet.
Gördünüz mü bizim videodan?
Yenilenince pahalanıyor.
Yeni şeyler gördünüz değil mi?
Evet.
Gökhan Bey bizim bir izleyicimiz arkadaşlar. Takipçimizle bir gün <laughs>
En sıkı takipçi benim.
Takipçimizle bir gün geçirmek istedik. <laughs> Gökhan Bey çok önemli bir arkadaşımız.
En son videonun altındaki yaptığım yorumla bunu kazandım.
Destekler. Çok iyi. Evet.
Siz de yorum yapıp kazanabilirsiniz.
<laughs> Aynen, Gökhan dedi ki Furkan'la bir gün geçirmek istiyorum. Ikea Master'la bir gün geçirmek istediğini iletti. Ben de videoma çağırdım. Dedim ki gelsin hani Furkan'la bir gün geçirsin diye. Öyle takılıyorlar. Aa aşkım bak, onu da koyabilirsin masanın üstüne.
Abla halılarını buldum.
Evet.
Vallahi 40 santim bu. Şurası.
Bunu şu kağıdında yazıyordur Furkan.
Direkt onu alabilirsin ha. Benim oğlum ne yapıyor burada? Anneciğim, aşkım şaşkınlıkla etrafı izliyor. Kıvanç gezmeyi çok seviyor. Etrafı izlemeyi çok seviyorsun değil mi oğlum? Değil mi anneciğim? Anneciğim bir tanesi. Üşümüyorsun değil mi? Sıcak gerçi bura. Boğazına kadar örttüm. Dur şöyle açayım. Ana yüreği işte. Korkuyorum üşüyecek mi, üşümeyecek mi diye. Sürekli bunu dert ediyorum. Siz de ediyor musunuz? Yorumlarda yazın. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe, şu güzelliğe. Şu tatlılığa bak. Oy aşkım. Tamam tamam, üzülme, bir şey yapmadım sana. Üzülme. Seni sevdim Kıvanç. <laughs>
Tam olsaydı ölçüsü.
Seni yerim ben. Aşkım benim. Şurada şöyle dolaplar var. Furkan ben biraz daha gezeyim. Şöyle. Aa, buldum banyo seti. Gelin burada. Banyo seti arıyordum arkadaşlar, buldum. İşte burada. Bakalım ne kadarmış? 999 TL şu takım. Gri var burada. Gri, düz gri. Güzel. Başka böyle bir takım var. 539 lira. Hı. Aşkım bak. Nasıl sence, hangisi güzel? Bayağı var hepsi. Şu 1 milyon, 1 milyon ne ya? 1299. Hangisi güzel sizce? Ha, bu bizim eskisi olan. Bunu istemiyorum ya. Hiçbirini beğenmedim. E aşkım internette de bunlar var. Ne alacağız? İnternettekini de beğenmiyoruz. Kimse beğenmiyor bu. Ay Kıvanç ağlıyor. Dur kapatayım. Bir de şunları göstereyim. Ha, sen bakıyor musun Kıvanç'a? Aa Furkan. Evet. Bugünlük Evidea turu bu kadar yeter arkadaşlar. Görüşürüz.
O şey neye göre yapıyor? Efekt mefekt koymuştu oraya.
Ne bileyim,
Demek ki hazır bir uygulaması var onun. Çünkü bazı yerlerde yavaş çekiyor, bazı yerlerde hızlı çekiyor.
Anlat kocam, anlat.
Konuş.
Konuş be kocam. Gökhan Bey, size röportaj yapmak istiyorum.
Tabii ki.
Birazcık müzik olduğu için yakınlaştıracağım. Ses gelsin diye mikrofon kimse bana almıyor da ayıptır söylemesi. Nasıl geçiyor yaz tatili? Yazınız bu yaz nasıl geçiyor?
Yaz uzun geçti bu sefer bana.
Eşinizden ayrısınız.
Döndü bu yaz memlekette.
Buradan bir mesaj yollamak istiyor musunuz eşinize?
Poyraz'ı çok özledim.
<laughs> E peki eşiniz ona bir şey demeyecek.
Onu da özledim.
Aa, olmaz ki böyle. Onu bir buradan ilan aşk edin böyle bir.
Deli karıyı özledim.
Aa, vallahi döndü, ben de seni çok özledim. Poyraz'ı da çok özledim. Hadi gel artık, yeter ya. Yeter, ne yapıyorsun oralarda?
Gelecek haftaya burada.
Ha, bekliyoruz. Sabırsızlıkla bekliyorum. Videolarda konuk alacağım kendisini.
Kampta video çekeriz artık.
Kamp videoları olsun, genel hayatımızda döndüğüyle video çekeceğim. İnşallah sesim duyuluyordur. Burada festival olduğu için çok yüksek ses var arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar Metropol AVM'de Summer Festivali varmış. Bakın şöyle şeyler verdiler. Şöyle bir Summer Fest var. Şöyle olsun. Arkadaşlar, Evidea'da başlayan yolculuğumuz Baos'ta bitti.
Baos'ta.
Evet, şöyle ekip olarak. Nasıldı Gökhan Bey? Bugün nasıl geçti?
Bugün eğlenceliydi, güzel.
Beğendiniz mi?
Beğendim.
Furkan Bey'le bir gününüzü de geçirdiniz.
Ikea Master Furkan Bey'le bir gün geçirdik.
Çok mutlusun.
Çok mutluyum. Furkan'ı görünce çok mutlu oluyorum.
<laughs> Biz de seni görünce çok mutlu oluyoruz. Güzel bir gündü arkadaşlar. Buradan şu paspası alacağız. Bir göster bakayım aşkım. Ama fiyatını göremedik. Fiyatı uygunsa alacağız. Pahalıysa bırakacağız. Biz tutumlu insanlarız. Cimri değiliz, tutumluyuz. Haberiniz olsun yani. Evet, hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı kanalıma unutmayın. Bildirimleri açın. Yorum yapmayı kesinlikle unutmuyoruz. Değil mi?
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.
Aynen öyle. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Onu bulacağım.
<laughs>